Evet. Merhaba çocuklar, Özge hocanız ben. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani omurilikten. Keşke düzgün yazabilseymişim omuriliğe. Evet, omurilik merkezi sinir sisteminin diğer üyesiydi. Beyni bitirdik. Bugün omuriliğe bir giriş yapalım. Omurilik nerede bulunuyor bu omurilik bizim? Hemen buradan bu şekillere bakacağım. Ben çizeyim. Çok güzel çizerim bilirsiniz. Evet, omuriliğe baktığımızda işte şu bir insan kafası olsun. Evet. Omurilik nerede? Bizim vücudumuzda kuyruk sokumuna kadar şöyle omurlarımız var. Bu omurların içerisinde omurilik. Buradan başlıyor ve kuyruk sokumuna kadar devam ediyor ve bu omurilikten bir sürü sinir vücudumuza gönderiliyor. Ne kadar sinir? 31 çift sinir. 31 çift sinir vücudun her yerine yayılaraktan bizim reflekslerimizi kontrol ediyor. Doğuştan gelen reflekslerimizi kontrol ediyor, öğrenilmiş davranışlarımızı kontrol ediyor ve duyu nöronlarının geçebilmesi için omurilik ne yapıyor? Bir aracılık yapıyor. Beyin burada. Beyin kabuğuna ya da diğer beyin organlarına gidecek bir uyarı varsa buradan geçmek zorunda. Omurilikten geçip beyne gidiyor. O yüzden omurilik beyinle vücut arasında bir köprü görevi görüyor diyebiliriz. Evet, omurilik. Omurilik soğanda bahsetmiştik. Demiştik ki omurilik soğanın dış kısmında ak madde, iç kısmında boz madde demiştik. Aynı şey burada geçerli. Dışta ak, içte boz madde bulunuyor. Ve yine meninges tabakalarından bahsetmiştim. Beyni anlatırken aynı zar sistemi burada da var ve burada da beyin omurilik sıvısı bulunacak diyorum. Evet, omuriliğin görevlerine baktığımızda birincisi dedim ki omurilik ne yapar? Şuradan ben şekil üzerinde gösteriyorum. Ne yapar? Vücutla beyin arasındaki gidiş gelişleri kontrol eder. Şöyle farklı bir renk mesela, şöyle desenli olsun aynen. Şimdi omurilik soğanını anlatırken demiştik ki motor nöronlarının çapraz bağlantı yaptığı yer omurilik soğan demiştik. Bu motor nöronu olsun. Burası omurilik soğan değil de şurada bir yerde omurilik soğan tabii ki. Omurilik soğanı neyi sağlar?
Motor nöronlarının çapraz yapmasını sağlıyordu. İç organları düzenliyordu. Omurilikte yine bunların tam tersi vücuttan gelen duyu nöronlarının çapraz yaptığı yerdir. Omurilik ne yapacak? Vücuttan gelen uyarıların duyu nöronlarının çapraz yaparak beyne iletilmesini sağlayacak. Bu yüzden çapraz yapıldığı yer omuriliktir. Omurilik soğanı ve omuriliği karıştırmıyoruz. Omurilik soğanı motor nöronlarının çapraz yaptığı yer, omurilik duyu nöronlarının çapraz yaptığı yer. Sağ kolumu kaldıracaksam sağ kolumdaki uyarılar beynin sol tarafına gider. Bunu sağlayan omuriliktir diyorum. Evet, omuriliğe baktığımız zaman iki tane kökü var. Dorsal kök ve ventral kök olmak üzere. Şimdi şu şekilde bir temizleyelim. Aynen. Baktığımda dorsal kök, yani arkada bulunan kök. Uyarı arkadan gidiyor. O zaman burası dorsal kök. Cevap önden geliyor. O zaman burası ventral köktür diyoruz. Dorsal, ventral. Demek ki duyu nöronları dorsal kökten girerler. Motor nöronları ventral kökten çıkarlar diyeceğiz. Ve içerisinde ara nöronlar bulunabilir. Çünkü ara nöronlar merkezi sinir sisteminde bulunuyordu. O zaman bu duyu nöronu, o zaman bu motor nöronu. İşte şekil üzerinde hangisi duyu nöronu, hangisi motor nöronu bilmek zorundasınız. Bunu nasıl sağlayacağız? Şöyle gösteriyorlar şekil üzerinde. Evet, böyle gösteriyorlar. Burası ne? Hücrenin gövdesi. Hücre gövdesi. Burası da akson ucu. Burası da akson ucu. İletim, bir nörondaki iletim nereden nereyeydi? Dendritten aksona doğruydu, değil mi? Hücre gövdesi dendritler vardı. Dendritten akson ucuna doğru. O zaman iletim böyleyse, akson ucuna doğruysa ve bunlar getirici nöronlarsa o zaman ne olur bu? Duyu nöronu olur. Bunları numaralandıralım o zaman. 1, 2, 3 diye numaralandıralım. 1, duyu nöronu. 2 ne? Akson ucundan uyarıyı almış ve verecek. O zaman 2 ara nöron olabilir. O zaman 3 ne olur? Akson ucundan uyarıyı alacak dendritleri sayesinde ve iletecek akson ucuna. O zaman bu da ne olur? Motor nöron olabilir. İşte şekil üzerine size böyle gösterecekler. O yüzden şu akson uçlarına dikkat edin. Akson uçları nereye doğru? Ona göre nereden gelmiş, nereye gidiyor anlayabilirsiniz. Size dorsal kökünden, ventral kökünden bahsetmiyorlarsa eğer.
Bunu bileceğiz. Evet, dedik ki bu bir omurilik. Omuriliğin içinde boz madde var. Burası boz madde, dışarısı ak madde. O zaman ben şimdi buraya bir tane nöron getirdim. Evet. Diyorum ki akson uçları buraya doğru gelmiş. Yani uyarı buradan gelmiş diyorum. O zaman burası dorsal köktür diyeceğiz. Dorsal kök. Burada bir ara nörona verilebilir ve ara nörondan da motor nörona verilebilir. O zaman burası duyu nöronu, burası ara nöron, burası motor nörondur diyeceğiz. Nereden geldi? Soldan geldi. Nereden çıktı? Soldan çıktı. Dikkat! Beyne gitmiyorsa tabii ki de soldan çıkacak uyarı. Çünkü beyne giderken çapraz yapıyor. O yüzden işte diyelim ki soldan dorsal kökün sol tarafından bir uyarı geldi. Tekrar soldan çıkacak. Burası da ventral kök. Ventral kökünden çıkacak. Ya da sağından mı geldi uyarı, o zaman sağdan çıkacak. Beyne gitmiyorsa eğer. Tabii beyne gidiyorsa çapraz yapacak. Nasıl örneklendirelim? Mesela diz kapağı refleksi. Diz kapağı refleksi doğuştan gelen bir reflekstir ve diz kapağı refleksinde uyarı omuriliğe gelir, omurilikten tekrar efektör organa gider. Ara nöron bile kullanılmaz. Diz kapağı refleksinde sadece diz kapağı refleksi sadece duyu ve motor nöronları vardır. Duyu ve motor. Duyu ve motor nöronları çalışır diz kapağı refleksinde. Uyarı gelir ve ara nörona uğramadan direktmen gider. Diz kapağınıza vurulduğu zaman ayağınız otomatikmen havaya kalkar. Bu doğuştan gelen bir refleks ve ara nöron kullanılmaz. Yani demek ki omurilikte ara nöron kullanılacak diye bir kaide yok ya da reflekste böyle bir kaide yok. E peki nedir bu refleks? Ne ki bu refleks? Bakalım. Refleks, bir uyarıya karşı gösterdiğimiz ani tepkiler ve değişmeyen tepkilerdir. Reflekslerimiz bir uyarıya karşı gösterilen ani ve değişmez tepkilerdir. Yani mesela burada bu görselde göstermişim. Elinize bir iğne batsın. Hatta bu görseli alalım. Şöyle ekranımıza yapıştıralım ve buradan görelim.
Evet. Geldi yine elimize battı. Reseptör uyarıldı. Bu reseptör bu uyarıyı alıp duyu nöronuna verir. Duyu nöronu omuriliğe gidiyor. Omurilikte ara nörona veriliyor. Ara nörondan motor nörona ve efektör organa geldi. Dedik ki cevap elini çek. Ve sen elini çektin. Alın size bir refleks. İğnenin battığı anda öğrenilmiş bir refleks olduğu için acıyacağını biliyorum. Hemen pat diye çekiyorum. Hiç beyne bile sormuyorum. Beyin sonradan acıyı hissederse o zaman ne oldu? Bakın uyarı soldan mı geldi? O zaman beynin sağ yarım küresine gider. Niye böyle yapıyor anlamıyorum. Sağ yarım küre. Beynin sağ yarım küresine gider acı. Ama ben olayı, elimi çekme olayını omuriliğin soluyla hallettim. Omuriliğin sol tarafına gitti, sol tarafından geri döndü. Ventral kök sayesinde. Umarım burası iyice anlaşılmıştır. Acıyı hissetmemi, beyin kabuğu, işte sağ ya da sol yarımküre dediğimiz iki tane beyin kabuğu var. Bunlar sağlıyorlar ve soldan geldiği için de acıyı sağ yarımküre hissedecektir. Çünkü duyu nöronlarının çapraz yaptığı yer omurilikti dedim. İşte reflekse baktığımızda sırasıyla bir uyarı var. Uyarı reseptörü uyarıyor. Reseptör bu uyarıyı alıyor. Duyu nöronuna veriyor. Sonra ara nöron, sonra motor nöron, sonra efektör organ. İşte sırasıyla bir refleks yayı. Ama ne söyledim? Dedim ki refleks yayında ara nöron olmak zorunda değildi. Mesela diz kapağı örneğiyle söyledim bunu. Ara nöron olmak zorunda değil. Sadece duyu ve motor nöronuyla da bir refleks yayı oluşabilir. Anlaştık mı? Ara nöron kullanılmak zorunda değildir refleks yayında. O zaman ben bu refleks yayını özetleyeyim bir. Şöyle özetleyelim refleks yayını. Refleks yayı. Uyarı geldi. Uyarıyı reseptör aldı. Reseptör bu uyarıyı duyu nöronuna verdi. Duyu nöronu ne yaptı? Dorsal kökten geçti. Dorsal kök. Dorsal kökten omurilikte ara nörona gelsin. Ara nörondan ventral köke geçsin. Ventral köklerden motor nöronlara verilsin.
Ve oradan da ilgili hedef organ yani efektör organa gitsin. Bu size özetli bir refleks yayı. Ara nöron olmak zorunda mı? Hayır. O zaman bunlardan da bahsedelim. İşte doğuştan gelen refleks, sonradan kazanılan refleks, değil mi? Bunlardan da konuşabiliriz. Hemen bir slayttan baktığımızda geçtim burayı. Evet. Evet. Kimler doğuştan gelen reflekslerdir? Bunları konuşalım mesela. Kim doğuştan geliyor? Emme, değil mi? Bebekler doğdukları anda emme isteği oluyor. O zaman emme bir doğuştan gelen reflekstir. İşte diz kapağının ayağa kalkması, diz kapağı vurulduğunda ayağın havaya kalkması doğuştan gelen bir reflekstir. Ben neden yazamıyorum acaba? Diz kapağı. Ya da mesela bebeklerin böyle kavramaları, her şeyi böyle ellerine geçen her şeyi kavramaya çalışmaları doğuştan gelen bir reflekstir. Bir de sonradan kazanılan reflekslere bakalım. Sonradan kazanılan refleksler, yani öğrenilmiş reflekslerdir bunlar. Daha önce deneyimlediniz, o yüzden biliyorsunuz. Sonradan kazanılan. Evet. Kimdir? Örneklendirin. Mesela örgü örmek. Sonradan kazandığınız bir refleks. Önce örgüyü öğreniyorsunuz. Burada o zaman devreye kim giriyor? Beyin kabuğu. Önce öğrendik. Sonra örgü öre öre artık ne yapıyoruz? Alışıyoruz. Alışkanlık haline geliyor. O zaman denetimi kim eline alıyor? Omurilik eline alıyor. Bir daha beyni yormuyor. Ama bir hata olduğunda hemen beyin devreye giriyor, müdahale ediyor. Tekrar omurilik devralıyor bu görevi. Ya da işte araba kullanmak. Araba kullanırken de, kullanmayı öğrenirken de öğrenme, yani beyin kabuğu devreye giriyor. Ama daha sonra ne yapıyoruz artık? Araba kullanırken düşünmüyoruz. Şimdi benzine basacağım, şimdi frene basacağım, şimdi debriyaj demiyoruz. Otomatiğe bağlıyoruz. Otomatiğe bağladığımız için de ne oluyor? Omuriliğe devretmiş oluyoruz. Ama araba kullandığımızda bir hata olursa hemen devreye beyin giriyor. Yani omurilik sayesinde beyin böyle alıştığımız davranışlar için sürekli kendisini yormuyor. Omuriliğe devrediyor. Hata sırasında hemen müdahale edebiliyor beyin. Ama bunun yanı sıra mesela hapşırma, işte Öksürme, yutkunma, bunlar da refleks. Ama öğrencinin hata yaptığı bir şey var. İşte başka ne olsun, yutkunma. Hata yaptığı şu, bunları kim kontrol ediyordu? Omurilik soğanı kontrol ediyordu. Değil mi? Bu omuriliğin görevi değil. Yani omuriliğin refleksleri sadece öğrenilmiş refleksler için geçerli ve doğuştan gelen refleksler için. Ama hayatsal fonksiyon refleksler için değil. Doğuştan gelenler işte emme, kavrama, işte diz kapağı refleksi. Bunlar için omurilik görev alıyor. Hapşırma, öksürme, yutkunma, bunlar omurilik soğanı. Ya da görme merkezi, işte görme refleksi, işitme refleksi, bunlar kimdeydi? Orta beyindeydi. O yüzden bu refleksleri böyle ayırıyoruz farklı farklı. Beyin sapının refleksleri ayrı, buradaki refleksler ayrı. Bunları karıştırmayalım. Anlaştık mı? Ve not demek istiyorum size. Şöyle kaydıraraktan bir not. Hatta bunun üzerinden de söyleyebilirim. İn bakayım aşağıya, in, in, in. Şuraya not yazacağım. Not. Çocuklar uyuduğunuzda, uyku esnasında diyelim ki sağ ayağınıza iğne battı. Hangi ayağınızı çekersiniz? Uyurken. Çocuklar sol ayağınızı çekiyorsunuz. Hocam niye böyle oldu? Çünkü uyuma esnasında çocuklar çapraz bağlantı oluyor işte. Uyuduğunuz sırada çapraz bağlantı olduğundan senin sol ayağına iğne battı. Bu buradan çıkıyor. O yüzden sen götürüyorsun, sağ ayağını çekiyorsun. Ya da sağ ayağına iğne battı, sen götürüyorsun, sol ayağını çekiyorsun. Bu uyku esnasında. Tamam? Ama normal faaliyetlerde böyle değil. Normal günlük yaşamda sağdan geliyorsa sağdan çıkar, soldan geliyorsa soldan çıkar. Refleks ise, ama beyin kabuğuna gidiyorsa yine çapraz yapmak zorundadır. Anlaştık diye umuyorum. O zaman omuriliği bitiriyorum ve çevresel artık sinir sistemine geçiyorum. Çevresel sinir sistemi. Evet. Çevresel sinir sistemini biz şöyle şekil üzerinde hemen gösteriyorum.
Çevresel yani merkezi sinir sisteminin getir götürünü yapan sistem. O zaman getir götürücüler kim? Duyu nöronları ve motor nöronları. Duyu ve motor nöronları çevresel sinir sistemimizi oluşturuyor bizim. Duyu nöronları ne yapıyor? Uyarıları alıp merkezi sinir sistemine götürüyor. Motor nöronları ne yapıyor? Bu uyarılara cevap oluşturuyor. Motor nöronları yine motor duyuları kendi içerisinde somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Somatik sinir sistemi istemli faaliyetlerde ama otonom sinir sistemi istemsiz faaliyetlerde devreye giriyor. Şimdi baktığımda çevresel sinir sisteminde beyinden çıkan 12 çift sinir var. Kafa sinirleri bunlar ve hep testlerde 10. siniri yani vagus'u görürsünüz. Bu sinir isimlerini size asla sormayacaklar. Ama işte vagus geçer diyerekten böyle vagus'u vermek istedim sizlere. Vagus ne yapıyor? Kalbinizin çalışmasını, akciğerinizin çalışmasını sağlıyor. Çok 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 önemli bir sinir. Yine aynı şekilde omurilikten çıkan 31 çift sinir var ve bu 31 çift sinir ne yapıyor? Vücudun her yerine giderekten her yeri denetim altına alıyor. Vücuttaki en uzun sinir siyatik sinirler ve bu bacağa gidiyor. Şimdi somatik sinirlere baktığımızda istemli faaliyetlerin çalışmasını kontrol ediyordu. Yani nereye gidiyor? Çizgili kaslara gidiyorlar bunlar ve miyelin kılıf taşıyorlar. O zaman ne diyebilirim? Ha, bunlar çok hızlılar diyebilirim. Ama otonom adı üzerinde otomatik çalışıyor bunlar. Yani benim istem dışı çalıştırdığım faaliyetlerim, istemsiz faaliyetlerin çalışmasını kontrol ediyorlar. Çoğu miyelin kılıf taşımıyor. Yani miyelin kılıf taşımayan derken birçoğu taşımıyor. Taşıyanları var aslında. O yüzden somatik sinir sisteme göre daha yavaş iletiliyorlar. Acelesi olmayan yerlere gidiyor. Yani işte mide deyince bağırsaktı, pankreastı. Bunlara giden sinirler otonom sinir sistemidir diyebilirim. Otonom sinir sistemi de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Sempatik ve parasempatik diye. Bunlar da müfredattan kalktı. Çok bunları sormuyorlar ama böyle bir fikriniz olsun. Sempatik sinirler vücuttaki aktiviteleri hızlandıran sinirler, parasempatikler de yavaşlatan sinirlerdir. Tabii küçük bir istisnası var. Ondan bahsetmeden önce örnek vereyim. Mesela adrenaliniz arttığı için kalbiniz bir anda hızlandı. Artık ömrünün sonuna kadar o hızlı kalple mi yaşayacaksınız? Hayır. İşte her organa giden bir sempatik bir de parasempatik siniri var.
Bir organ hızlanıyorsa hemen parasempatik yavaşlatıyor. Bir organ yavaşlarsa hemen sempatik hızlandırıyor. Yani birbirlerine antagonist çalışıyorlar. Zıt çalışan sinirler. Bu yüzden her organda çifter çifter varlar. Parasempatik sinirler yavaşlatan evet ama sindirim sistemini hızlandırır. Sindirim sistemi organlarıyla ilgili faaliyetleri hızlandıran parasempatiktir. Mesela işte tükürük bezi sindirim sistemi organlarında var. O zaman tükürük salgısını arttırır parasempatik. Diğer organların çalışmasını yavaşlatıyor. Sempatik de yine tam tersi. Sindirim organlarını yavaşlatıp diğer organların hızlanmasını sağlayan sinirlerdir diyeceğim. Başka bir şey kalmadıysa dersi sonlandıracağım. Şimdi sempatik ve parasempatiğe baktığımızda yani anlatmama gerek yok ama işte sempatikte mesela kan basıncı artar, kalp atışı hızlanır, işte alveoller genişler. Böyle aşık olduğunuz birini gördüğünüzü varsayın ve o zaman işte göz bebekleriniz büyür, heyecanlanırsınız, adrenaliniz artar. Böyle düşünebilirsiniz ama çıkmayacak. Aa, bakın ne var burada? Geçtim. İşte gerçek bir beyin. Gerçek beyin görüyorsunuz burada. Şu anda elimle göstermeye çalışıyorum bölümleri ama şöyle gösterebilirim. Baktığımızda burası ne? Omurilik şurası. Hemen üstüne baktığımızda bakın şu ağaç dallı budaklı olan gösteremiyorum. Şöyle şurası. Gösteremedim gençler. Yani iki yarım küre görüyorsunuz. Bu yarım küreyi yukarıdan kapattığımızda böyle bir yarık oluşuyor. Ona Rolando yarığı demiş idik. Rolando yarığı. Evet, sinir sistemi hastalıklarından da bahsedeyim. Alzheimer. Nerede bu? İşte genellikle yaşlılarda görülüyor ve beyinde protein biriktiği için gerçekleşiyor. Proteinler çok fazla sayıda kontrolsüz çoğaldığından dolayı nöronlar yeterince birbirleriyle haberleşemiyorlar. İşte zamanla sinir hücrelerinden salgılanan asetilkolin miktarı azalıyor ve bunun sonucunda hafıza bozukluğu ortaya çıkıyor. Nöronlar haberleşemedikleri için de yine birbirine haber veremiyorlar ve bağlantıyı sağlayamıyorlar. Bu yüzden Alzheimer hastalıkları oluyor. Sıkıntılı bir hastalık. Mesela Alzheimer ve normal olarak da kıyaslamışız burada. Epilepsi hastalığı. Bu da maalesef sinir hücrelerinde elektrokimyasal bir çalışma var demiştik. İşte bunlar anormal çalıştıklarında etrafa bir elektrik yayılıyor ve bunlar kısa süreli bilinç kayıplarına sebep oluyorlar. İşte titreme nöbetleri, ağızda köpürme, düzensiz kas kasılmaları, çenede kilitlenme, bunlar epilepsi. Evet, görüyorsunuz epilepsi sebebiyle oluyor. Başka?
Evet, bunları bahsediyoruz MS. Miyelin kılıflar zarar görüyor. Miyelin kılıflar zarar gördüğü için iletimde aksamalar oluyor. İletim aksamaları da işte günlük yaşamda böyle bir takım hareketlerinizde aksamaların oluşmasına sebep oluyor ve bu atakların ne zaman geleceği de belli değil. Çünkü hasarlı nörondan ne zaman ne geçeceği hiç belli olmuyor. O yüzden denge bozuklukları hastalığın belirtilerinden, konuşma bozuklukları, titreme, idrar kaçırma gibi belirtileri var. Evet, yine şekil üzerine görüyorsunuz miyelin kılıfları zarar görmüş bir nöron. Parkinson hastalığı dopamin eksikliğinden kaynaklanıyor. Özellikle orta beyindeki dopamin eksikliğinden dolayı Parkinson hastalıkları oluşuyor. Yine bunların belirtilerinden de kaslarda titreme, denge bozuklukları, hareketlerde yavaşlama diyebiliriz. Bakın dopamin miktarı az olduğu için diğer nöronları uyaramıyor yeterince. Menenjit, beyin zarlarından bahsetmiştik, meninges tabakasından bahsetmiştik. İşte orada bir iltihaplanma olursa buna biz menenjit diyoruz. İşte halsizlik, baş ve ensede ağrı, kusma, yüksek ateş, bunlar menenjit belirtilerinden. Kuduz, bunlar da virüslerden dolayı oluyor. Virüslerin konağa özgü olduklarını biliyorsunuz. Kuduzda da beyin hücrelerinde çoğalıyorlar, beyni etki ediyorlar. Çok ciddi ve sıkıntılı bir hastalık. O yüzden işte bir köpek, bir kedi tarafından ısırıldığınızda vesaire hemen ne olmanız lazım? Aşı olmanız gerekiyor. Bir virüs bulaşmış olabilir çünkü. Çocuk felçleri yine bu bir virüs çeşidiyle oluyor. Yine bulaşıcı bir hastalık ve çocuklara küçük yaşta aşı ile önlem alabiliyoruz. Ve işte eğer ki hastalığa yakalanırlarsa omurilikte bulunan sinir hücreleri zarar görüyor ve felç oluşabiliyor. Omurilik çok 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 önemli bir merkezi sinir sistemimiz. Bu şekilde arkadaşlar biz sinir sistemini bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde endokrin sistemden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizden isteğim bunları tekrar edip hem elinizdeki kaynaklardan testleri çözmeniz, hem MEB kazanım sorularını muhakkak çözmenizi istiyorum. EİS'ten de yine aynı şekilde örneklere bakıp boşlukları doldurup kendiniz de deneyebilirsiniz. Lütfen bu süreci iyi ve güzel değerlendirin. Her şey sizin için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.